Evet dostlar, herkese selam. Yeni bir TikTok yepyeni akımlarıyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Başlıyoruz. <laughs>
Ya rastlarız elbet birbirimize. Dönüp bir bakarız eski bize. Gülüp geçeriz geçmişimize.
Güzel akım.
Sonunda çekip gidişimize. Yaz yağmurum yaz.
Azabro. Cellat Reis. <laughs> Güzel. Herkes böyle yapsın arkadaşlar. Sokak hayvanları aç. Aç kalmasın. <laughs> Pisicik. Helal olsun. Rana Türk Yılmaz.
Onun adı Gülşada. Bardım Türkmen toyuna.
Sallanıyor da.
It's funny till I get the dick and turn it to a zombie. It's funny.
Sanemiye Kalip. Yaren Alaca. Selamun aleyküm. Pazartesi günü LGS'deyken beynimin içi aklı karışık. Selinay. 1.50 1.60. Ceren Yıldız 1.90. Ha, bu kıza hakaret etmişti Aykut Yavuz. Olmaz yani, ayıp. Kürşat Juan.
Bebeğim gel bana sokun.
Sana sıçtın abim ya.
<laughs> Şu sıra abim ya.
Hoş geldin.
Ne haber?
Yüce Allah'ıma maaş çok şükür. Sen nasılsın? Müsaade edersen yoklamayla başlamak istiyorum.
Olur.
Kıymetli flörtüm, burada mısın?
Buradayım.
Tamam. Garson! Burada mısın?
Hemen geliyorum abi.
Tamam. Cüzdanım! Burada. Tamam.
Abi çay alıyorum.
Lan bırak! İçeceğim o çayı evladım.
Aynı yapmış.
Ama abi ya. Onu oradan kaldırın oğlum.
Aynı yapmış ya, yemin ederim. Cantosu selam olsun. Merve Yalçın.
Sadece yürüyüş. Değişik. Yatağına falan tıp okumaya gidiyorum. Hadi kızsın kolay. Erkek de şey mi giyecek? Tüm Belen. Belen. Berfin Mis. Berfin Mis. Güzel olmuş. Güzel akım. Elit ekip ama Türk Türkiye ile. Teen Wolf değil mi ya? Evet. Teen Wolf oyuncuları. Yanlışsam kusura bakmayın. Düzeltirsiniz beni. Yaren Alaca. Eda Biçim. Bu çocuğu unuttum. Rıdvan abi. Adam. <laughs> Rıdvan abi.
Sonra gibi.
Berke şu an.
Ama seni seviyorum bebeğim.
Cemre Solmaz.
Keşke beraber süt içsek. Parkta salıncaklara binsek.
Çikolatalı süt. <laughs>
Çok güzel olurdu.
Çok güzel oluyordu. Ben yaptım mı? Yapamam. Boş ver yapmayın. Edis. Edis Aktürk. Akartürk. Hani bir ayda izin vermiyorsun. İyi tabi atmıyoruz. Aa, uyanağa bak. Dilek Akçınar. Duma kadar. Hala bak. Vay değişik. Değişik bir akım olmuş.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Kunku Sevgin de var. Metin Canikli.
We gon' be up all night the decaf.
Canikli.
You say I'm a tall thug, yes, I'm a G-Rap. If you want sex, baby, use the knee pad.
Cemre Solmaz.
Freaky with the sticky icky, baby, give me kitty kitty. Killer, West Side killer.
Vay. Güzel. Buse Korkmaz. Benim arkadaşım vardı Korkmaz soyadı. Adı da aynı. <laughs> İlkokulda ta. Oo çok eski.
Nazik Orcan'a 45.
Why does everybody think we fuck?
Asya Sarıya. Asya Sara. Kızlar ayıp. Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Annem Türk, babam Türk. Ben Türkiye'liyim. Annem 1.50, babam 1.90. Ben 1.70. Valla ben de kahverengi gözlüyüm. Sıkıntı yok, Merve yok. Merve Yalçın. Kız beğenmedi çocuğu. Şimdi ne oldu? Abi Windows 7 mi kullanıyor ya?
Bestie! Levi Ackerman.
Semira Minta.
Milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60.
Çok güzel akım yapmış ya.
Bence boyda değil sorun. Bestie!
Vay. Boğulacaksın ama kız.
En dibe vurdum
Arkadaşlarla sonra konuşalım.
Kor alevler akar damarlarımda.
<laughs>
Kavrulmak ne?
Neydi o be? Bugün değil kısmet kısmında bas parça. En sonunda bakarak kopuyorlar. Heda. Cemre Solmaz. Tuhaf duruyor ya.
Listen to me now.
Buse Korkmaz.
Talip git. Kamera bakma yarrağım. Al. Aç. Aç. Bir şekilde aç. Havaya kaldır. Havaya kaldır yarrağım, yırtma amına.
Semira Minta. Ooo. Kaslı reis. Dayak yemesinler vallahi. Koluma oturtur. <laughs> Damla bak. Damla baksana. Ecren. Ecren Damla. Değişik. Ama aynayı sevmiyorum arkadaşlar ben. Eda Sakız. Sakız mı veriyor? Yok sigarayım. Sigara ver. <laughs> Aga be, yak bir sigara.
Lahmacun mu? Ya ne yapıyorsunuz ya? Abi intihar edeceğim. Lahmacun sıfır.
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız.
Edemsiniz.
Şaşırır her puş tayar olur tikiler. Ben ayaklı gün gören yanımdaki etiler. Taktikler ve harbi.
Eda Kay. Edda Kay.
Alo?
Rana Türk Yılmaz.
İyi abi senden?
Ben de müsaitsin değil mi? Bir şey söyleyeceğim.
Müsaitim abi.
Abi seninki var ya.
Evet.
Abi bizim burada görmüşler ve maalesef yanında o varmış abi.
Kim varmış abi yanında?
Abi hani vardı ya bir tane.
Abi ben hiç anlamadım şu an yani.
Abi seninki var ya seninki.
Evet.
Abi maalesef yani burada o var.
Aldattın mı beni, bunu yaptın mı bana? Bir şey söyle, durma öyle.
Güzel olmuş. Güzel akım.
Sakladın mı benden,
33 onlu akım yapmışlar arkadaşlar.
Bir şey söyle, durma öyle.
Ama ben sevmiyorum bu tarzı. Siktir git lan. Ceren neydi bu? Yok değil, Yaren Alaca. Vay, güzel olmuş. Eğlenceli. Sena Yalçın. Cenderme, cenderme. Güzel. Güzel akım. Cenderme akımı. Dorman Müge. Orada Dorman Müge. Merve Yalçın. Cemre Solmaz. Ben bunu anlamadım yok. Anlamadım. Anlaşılmayan akım.
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum.
Berke Joğan.
Vurma lan. Vurma oğlum.
Vurma oğlum.
Desem de tuz nereden bulur? Düştüm bu belaya, bir kere geliyor erken sonum.
Yaren Alaca.
Alsam bir dal yine dudaklarından. Boş ver geçiyor bir ömür, gerek yok.
Oraya baktı, ne var acaba orada? <laughs> Dikkatini çekmiş.
Kız niye Harley Quinn gibi yaptın saçını? Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Böyle videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.